Konuşma yap.
Şimdi kıpırdamıyorsun.
Selçuk valla anlatma.
Konuşuyor.
Nasıl anlatma lan? Bak nefes almıyor. Ya nefes al da başka yerinden alma. Lan şöyle tutsana kafayı. Kafa kafa değil. Bak daha hiç çekmedim ben.
Anam. Yine.
Dur lan vallahi.
Anam Selçuk vallahi yoldu.
Ne dur? Bak.
Anam lan. Anam öldürdüm.
Lan kulak. Vallahi kulak kopardı. Oğlum tezgahı kıracağım.
Anam.
Vallahi.
Lan.
Bak. Bak tertemiz oldu bak.
Anam.
Dur.
Anam. Ne? Ulan suratımızı yoluyor vallahi ya.
Yok. Lan oğlum kıl kıl suratıyor.
Anam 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 gitti.
Lan dur dur. Lan dur abi kıl çekiyor.
Ulan yavaş çık.
Lan yavaş çekersem tüm acır. Allah bak kıla bak.
Dön. Şu tarafa dön dön.
Ulan ulan.
Kıl kıl.
Dönder. Dönder lan dönder.
Dur lan.
Öldürdün lan bizi.
Dönder dönder dönder.
Lan abi bak ne güzel.
Anam anam bir yedim bana hiç yaptırmazdı.
Şöyle dur. Lan şöyle dur. Elini çek.
Anam.
<laughs> Dur lan. Vallahi dur.
Ulan çocuk iki dakika dur ya.
Abi çok olursa bak.
Vallahi çık. Allah'ıma kulak.
Vallahi çok
Dur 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 dur.
Lan bak şöyle sen. Lan abi dur bak tertemiz oldu dur.
Kulak duruyor mu?
Lan duruyor. Dur.
Abi küçücük yavaş Allah'ım kurban olsun.
Lan abi
Vallahi öyle var ya.
lan abi çok durursan çekin lan.
Ulan keşke yaptırmayaydım ya. Anam.
Dur lan elini indir.
Anam. Anam anam anam. Küçücük duruyor.
Lan oğlum ısıcık durursan ısıcık ısıcık durursan pürtme olur.
Abi vallahi gözümden yaş geldi. Allah'ıma gözümden.
Tamam da ısıcık durursan pürtme olur. Lan bitti.
Anam gözümden yaş geldi lan.
Oğlum sen manyak mısın?
Burası Selçuk.
Şurada az dur biraz daha sürüyor.
Yok abi yok kalsın. Vallahi kalsın. Yok anam
Abi çekiliyor
Sür lan sür.
anam.
buralar kalmış.
Sür oğlum sür kalmasın sür.
Bak şurada var şurada yaslan. Lan kulağın duruyor.
Selçuk Allah'ıma dinle bırak şu gözümden yaş geldi lan.
Lan abi ne yüzüne karşı ya? Ano diyor adam ya başka bir şey bilmiyor ya. Ano.
Anam anam.
Lan dönsene.
Ne biçim aletmiş lan.